A Y T'de çıkan öyle konular var ki fonksiyonları bilen adamın rahatlıkla yapabileceği konular. E bunlardan bir tanesi de sayı dizileri gençler. E fonksiyonları bilen adam bunu kesinlikle yapabilir ama diziler hakkında hiç bilgisi olmayan biri ya bu ne biçim bir konu falan deyip yüzüne bakmayabilir. Gerçek sayı ne demek? Her şey, yani kök iki, bir bölü iki, sıfır, pi, virgüllü sayılar, ondalık sayılar. Kim hariç sadece i diye bir sayı vardı yani, eksi birin karekökü. O hariç her şey, bütün sayılar gerçek sayı oluyor. Şimdi başlayalım. Hani fonksiyonlarda fx oluyor ya, burada da A N var. Yani n'ye değer vereceğiz. Kimi vereceğiz? Şu A kümesinde yazan şeyler var ya, bir, iki, üç. Bunları vereceğiz. Peki bu ne demek? bir demek ne demek? Yani birinci terim demek. iki ne demek? İkinci terim. üç ne demek? Üçüncü terim. Yani dördüncü, beşinci terim yok bunda. Onu demek istiyor adam. bir, iki, üç derken onu kastediyor. Şimdi burada ne yapacaksın? Birinci terimi bulmak için A N ifadesindeki n yerine bir koyacaksın. Zaten e, dizilerde de mesela bir buçukuncu terim falan olmuyor yani. Öyle saçma olur değil mi? Bir buçukuncu terim mi olur değil mi? Yani bu da ne anlama geliyor? Yani n sayısına daima z artı vereceğiz. Z artı ne demek? Yani pozitif tam sayı. Yani sayması. Değil mi? Hadi bulalım o zaman. A bir mesela. A bir nedir? E ne yapacağız? N'ye bir vereceğiz işte. iki çarpı bir, iki, ikiden on çıktı. Eksi sekiz. İkinci terimi bulmak için n'ye iki vereceğiz. iki çarpı iki, dört, dörtten on çıktı. Ne kaldı geriye? Eksi altı kaldı değil mi? Üçüncü terimi bulmak için ne yapacağız? Bak burada örüntü var bir de bak. Eksi sekiz, eksi altı, onu yakalarsan direkt diyeceksin ki ha üçüncü terimde eksi dört işte kardeşim ne uğraşacağım diyorsun ve geçiyorsun. Şimdi burada hangisi dizi belirtir onu araştıracağız. Yani bu ne demek? Bir dizi düşün mesela, dizi izliyorsun, Ezel'i izliyorsun değil mi? Birinci bölüm, ikinci bölüm, aa, çok heyecanlı. Beşinci bölüme geldin, altıncı bölüm yok. Öyle bir dizi mi olur değil mi? İlla ki altıncı bölümün olması lazım. E şimdi o zaman mesela birinciye bak. Burada n'ye bir verdiğinde birinci terimi var mı bu adamın? Yok. Niye? Çünkü eksi yirmi dördün karekökü yok. İ'li sayı geliyor. O da gerçek sayı değil. Boş küme olmaz yani. Birincisi dizi değildir. Şimdi o zaman bunu çürütmeye çalışacaksın. Yani gıcık öğrenciyi oynayacaksın. Gıcık olan öğrenciler ne yapar? Her şeye bir muhalefet bulmaya çalışır değil mi? Mesela ikincisinin dizi olmaması için n'ye yedi vermem lazım. Yani bu ne demek? Yedinci terim yok. Yani dizinin yedinci bölümü yok. Böyle bir dizi olmaz. Yedinci bölüm olmayan dizi olmaz. Bütün bölümlerin olması lazım. Birinci bölümden başlayacak. Değil mi?
Bu şekilde araştıracağız. Yani dizinin ne olduğunu bu şekilde. Şimdi mesela üçüncüye baktın, n'ye bir verdin. E, logaritmanın tabanı sıfır olur mu? Olmaz. O yüzden bu da dizi olmuyor. Dördüncüye bakacaksın. Dördüncüde n'ye bir de versen sonuçta pozitif bir sayı çıkacak. Karekökü olacak. E, karekökü de ne oluyor? Var yani. Karekök e, gerçek sayı olduğu için bu dizi sayılabilir. Değil mi? Anlaşıldı mı? Var mı sorusu olan? A Y T'de iki soru gelir. Kaçmaz yani. Basit, dandik bir konu işte. Şimdi burada yine aynı soru, n'ye bir bölü iki verirsen payda sıfır çıkıyor. Hani payda sıfır çıkınca şey oluyor ya, tanımsız oluyor. Şimdi yine gıcık öğrenciyi oynuyorum. E, ama ben n'ye bir bölü iki veremiyorum ki. Yani bir bölü ikinci terim diye bir şey var mı? Yok. Yani bölümün, izlediğin dizinin bir bölü ikinci bölümü diye bir bölüm yok değil mi? O yüzden birincisi olur yani, sıkıntı yok. İkincide de mesela n'ye eksi iki zaten veremiyorum. Eksi ikinci bölüm, eksi ikinci terim de olamaz değil mi? Onda da sıkıntı yok. Ama mesela üçüncüsünde n'ye iki verdiğin zaman ne oluyor? Eksi birin karekökü. O da i. Ne demiştik? İ sayısı gerçek sayı değil. O yüzden üçüncüsü dizi değildir. Dördüncüsünü bulmak için biraz trigonometri bilmek gerekiyor ya da hiç bilmesen de olur belki de. Sonuçta sinüs denilen şey açıların sinüsleri değil mi? E açıya istediğin kadar açı verebiliyorsun. bir, iki, üç, beş, doksan, yüz seksen, üç yüz altmış, hatta bin dört yüz altmış bir bile verirsin. Onun esas ölçüsünü bulursun. Her türlü sinüs değeri çıkar. O zaman bunda sıkıntı yok. Yani dördüncüsü de dizi olur. Şimdi bu beşincisinde küp kök var. Yani küp köklerde kökün içi negatif olsa da sıkıntı çıkmıyor. Mesela örnek eksi birin küp kökü. Küp kök ne demek? üç tane aynı sayıdan çarpmak demek. E şimdi üç tane eksi bir çarpınca yine eksi bir çıkıyor. Yani bu ne demek? Eksi birin küp kökü eksi birdir. Sıkıntı yok. Şimdi dördüncüye baktık. İkinci terimin ne? Yok. Niye? Çünkü iki verirsem sayı bölü sıfır ne yapıyor? Tanımsız oluyor. Tanımsız olunca da bu ikinci terimi yoktur anlamına geliyor. O yüzden de ne olacak? Bu altıncısı da dizi değildir. Yani bunlardan kaç tanesi dizi olamaz? İki tanesi.
Kaçıncı terimi dörttür diyor. Yani bu n'ye bir şey vereceğim. Eşittir dört çıkacak o zaman. Bu, bu anlama geliyor değil mi? Eşittir dört çıkacak. E o zaman ne yaparım ben? Şıkları bunlara tek tek denerim. Mesela en kötü şıkları denersin değil mi? Ya şık diye bir nimet var yani. Bunu değerlendir yani değil mi? Ama mesela edebiyatta e, şair ezberliyorsun bir sürü şey falan. Yani şıklarda görünce işe yarıyor mu ki acaba o şair? Ama bak matematikte işe yarar. Şimdi ne yaptık? Eşittir dört dedik. İçler dışlar çarpımı yaptık değil mi? Sonra neyi bulduk? yedi. Demek ki yedinci terimi neymiş bunun? dörtmüş. Şimdi de buna bakalım. Bak bu dördüncü terimini üçüncü terimine böldüğü alan. Dördüncü terimini bulmak için n'ye dört veriyorum. O zaman iki üzeri dört artı birden iki üzeri beş yaptı. Altında da dört faktöriyel var. Yazdım o zaman. Dördüncü terimi yazdım. Şimdi de beşinci terimi yazayım. Bu sefer n sayısına bu altta üç galiba. Ha evet, üçüncü terimini bulmak için n'ye üç veriyorum. Bu sefer bu ne çıkıyor? iki üzeri dört bölü üç faktöriyel çıkıyor. Şimdi bölme işlemi nasıl yapılıyordu? Birinci aynen duruyor değil mi? İkinciyi ters çevirip çarpıyordum hatırlarsanız. O zaman e, yani bir de böyle üslü sayıların kurallarını bilmiyorsan ne yapacaksın? iki üzeri beş ne demek? beş tane ikinin çarpımı demek değil mi? Hani bazıları kuralları var. Alttaki yukarıya eksi olarak gidiyor falan. Onları bilmiyorsan e, bunu ne yaparsın? Bu şekilde yaparsın ya. Her şeyin bir çaresi var ya. Üzülme sakın. Çok da matematikten anlamıyorsun diye ben asla yapamam deme. Az bir şey bilsen o bilgi bile yeter. Gerçekleri, doğruları bulmanı sağlar. Bak ne yaptım? iki üzeri dördü aşağı yazdım. dört tane ikinin çarpımı. Bak ne yaptı? Alttakiler üsttekiler birbirlerini götürdü. Arada çarpma var çünkü. Toplama varken götürmez ama çarpma varken götürür. Ne kaldı geriye? iki ile dört kaldı. Bunları da sadeleştirirsen ne olur? bir bölü iki olur. Gördüğünüz gibi üslü sayıdan çok anlamaya da gerek yok. Şimdi ne diyor? İlk on teriminin çarpımı kaçtır diyor. O zaman sırayla bir verelim, iki verelim, üç verelim. Kaça kadar? ona kadar verelim. Oo hocam ona kadar nasıl kalemimin ucu biter dersen, ya hepsini yazmana gerek yok. Bir iki üç tane yaz. Ondan sonra gerisi zaten gelir. Hani gidişatı görürsün. Ne diyoruz ona biz? Örüntü diyoruz. Bak koyduk. üç bölü dört çıktı. Sonra dört bölü beş çıktı. Bak görüyorsun. Ne oldu? E burada örüntü çıktı. Bak yukarısı üç, dört, beş tık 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 öyle gidiyor. Araş, aşağısı da dört, beş, altı tık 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 gidiyor. O zaman ben buna en son ne vereceğim? on vereceğim.
Yani onuncu terimi bulmak için on veriyoruz. on verdiğin zaman ne çıkıyor? on iki bölü on üç. E şimdi çarpma olduğunda alttakilerle üsttekiler birbirlerini götürüyor demiştik. O zaman demek ki böyle çaprazlama bir götürme var. E geriye ne kaldı? üç ile on üç kaldı. O zaman demek ki cevap üç bölü on üçmüş. Bu kadar. Gördüğünüz gibi. Her şeyin bir kolayı var. Matematik hayatı kolaylaştırmak için gençler, zorlaştırmak için değil. Hadi şimdi buna bakalım. Parçalı fonksiyon bu, hatırlarsan aynısı işte. Mesela A üçü bulmak için kime kullanacağım? Yani ne demek bu? E, üçe bölünce sıfır kalan kimse onu kullan. O zaman demek ki birincisini kullanacağım. Çünkü üçü üçe bölersem sıfır kalır. O zaman üçü kime koyuyorum? En üsttekine. üçün karesi üç, üçün karesi dokuz, bir daha on. Ne yaptı? on çıktı. Demek ki A üç onmuş. A dörtte sıra. A dört ne demek? Yani üçe böldüm mü bir kalanını vereni kullan diyor. Yani kimi kullanacağım? N artı biri kullanacağım. O zaman demek ki n artı birdeki n yerine dört vereceğim. Ve böylece dört artı birden ne yapacak bu? beş çıkacak. Şimdi de A beşi araştırıyorum. A beş ne demek? Yani üçe böldüğünde iki kalıyor. E, iki kalan hangisi? Ha, sondaki, alttaki. O zaman alttakini kullanacağım. E, buradaki n'ye de ne vereceğim? dört vereceğim. Yok, beş vereceğim. beş verince ne oluyor? iki üzeri beş on mudur? Tabii ki hayır. iki üzeri beş ne demek? beş tane ikinin çarpımı demek. Sakın ha iki üzeri beşe on demeyin. Sizinle dalga geçerler, alay ederler, üzerler. O yüzden iki üzeri beş ne demek? otuz iki. otuz ikiden bir çıktı, otuz bir. Bunların da hepsini toplarsak kırk sekiz yapıyor. Anlaşıldı mı? kırk altı ne demekti? Deli raporuydu değil mi? Yani deli gibi ders çalışın ki ben mesela sözel çıkışlı bir adam olarak deli gibi ders çalıştım. Türkiye altı bin üç yüzüncüsü oldum, İTÜ'yü kazandım. Siz neden kazanamayasınız? Ama tabii telefon denen bir şey var. O yüzden işiniz zor tabii. Bizim zamanımızda cep telefonu yoktu. Peki şimdi buna bakıyoruz. Sayı bölü sıfır tanımsız değil mi? O zaman sonlu dizi belirtmesi için demek ne demek? Yani ben bu n'ye dört verirsem dizi olmaktan çıkıyor. Dördüncü bölümü yok. E o zaman ben bunu üç bölümlük bir dizi olarak çekeyim, değil mi? Böylece dizi olabilsin. Çünkü dördüncü bölümü olan olmayan dizi olur mu? Olmaz değil mi? Yani şimdi sayıyı sıfıra böldüğünde ne koyarsan koy, e çarptığında yine kalanlı bölünüyor. Yani mantıksız olur, belirsiz olur. Ne koyarsın? bir koy, beş koy, yüz koy, bir milyon koy. Hep ne yapıyorsun? Cevap doğru çıkıyor ve kalanlı bölünüyor. O yüzden bir sayıyı sıfıra bölmek tanımsızdır, unutma.
Peki şimdi buna bakalım. Dizisinin genel terimi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Ne demek bu? Yani birinci terimi bir, yani bir koyduğunda bir çıkacak. Sadece bu. E dene şıkları bulursun hepsini. Ne olacak ki? bir koyduğunda bir çıkacak. Bak mesela B şıkkına bir koyduk, iki çıktı. C şıkkına bir koyduk, bir bölü iki çıktı. E, D şıkkına bir koyduk, iki bölü ikiden bir çıktı. Aa bak bu olabilir ama hemen atlama. Edirne'yi de dene. Birden bir çıktı sıfır. Ha tamam, o zaman demek ki Denizli doğru cevapmış. İçimiz rahat bir şekilde Denizli işaretleyelim. Sorusu olan? Peki gelelim buna. Dizisinin üçüncü terimi kaçtır diyor. Şimdi burada ne demiş? Bak aralarında virgül var. Çok önemli. Hani virgül Türkçe'de nasıl önem, an, önemli bir anlamı varsa geometride de öyle. Virgül ne demek? Yani bu birinci terim, bu ikinci terim, bu üçüncü terim demek. E, üçüncü terimi de demek ki neymiş? üç faktöriyel. Faktöriyel ne demek? Geri geri sayıları yaz ve çarp demek. Şimdi buna dikkat et. Bak arada virgül yok. Demek ki yine virgül vardı. Burada artı var. Peki bu ne demek istiyor? Yani n'ye bir koyduğun zaman bir faktöriyel birinci terim oluyor. N'ye üç koyduğun zaman ne oluyor? E, N'ye üç koyana kadar bunlar gidecek yani demek istiyor. Aralarında artı var çünkü. Yani böyle bir soru sazan avı bir sorudur. Dikkat et. Sazan olma, efsane ol. Şimdi buradan da ne yaptık? üç koyunca bu bütün faktöriyelleri bulduk, topladık. dokuzu bulduk. Şimdi bakın burada da virgül var. Görüyor musunuz? Virgül varsa o zaman ne demek? Üçüncü terimi üç koy demek. üç üzeri üçte yirmi yedi yapar. Şimdi de buna bakalım. Bu dizinin, bunları geçelim. Aynı benzer sorular. Evet, şimdi buna bakalım. Bak bu da hani fonksiyonda böyle fx'in için fx değil de başka bir şey olur. Mesela iki n artı üç oluyordu değil mi? Onu on üçe eşitliyorduk. Buradan bulduğumuz n değerini gidip oraya yazınca zaten on üçü bulmuş oluyorduk. Bize zaten a on üçü sorduğu için a on üçü de bulabilmek için n'ye demek ki beş vermek gerekiyor. N'ye beş verince de ne çıktı? yirmi yedi bölü on beş çıktı. Bunu da sadeleştirdiğimiz zaman dokuz bölü beş çıkıyor. Yani burada sazan gibi a'ya on üç vermeyeceksin. E bunlar da benzer sorular. Bunları da geçelim. Evet, burada ne diyor? Bakalım. Tamam. Bir de bu soruya bakalım. Şimdi bu n artı ikinin n'ye gitmesi lazım. Hani bu fonksiyonlarda da böyle ters fonksiyon gibi bir şeydi ya. Demek ki n artı ikinin n'ye gitmesi için n yerine n eksi iki koymam lazım. Bütün n'lerin yerine n eksi iki koyarsam a n'yi bulabilirim.
O zaman ne yaptım? üç çarpı n eksi iki diyeceğim. O üç ne yapacak? N eksi ikiye dağılacak değil mi? Bak n yerine n eksi iki yazıyorum. Unutma. N yerine n eksi iki yazıyorum. Onu da nereden buldum? Bak n artı iki n'ye gidebilmesi için n'nin de n eksiye gitmesi lazım. Bu şekilde bunu da hallediyoruz. Dizilerin eşitliği diye bir şey var. Bu da gerçekten çok basit bir şey. E tabii ki iki n karşı tarafta iki n olması lazım. Demek ki k ikiymiş. Artı beşin de kime eşit olması lazım? R'ye, bu kadar. Yani bu dizinin başka bir diziye eşit olması için n'nin katsayısıyla sabit sayılarının eşit olması lazım. Şimdi burada bakıyorum farklı şeyler yazmış. Şimdi birincisinde A N eksi bir üzeri bir şey n. E buna tek sayı verirsem eksi bir çıkar, çift sayı verirsem artı bir çıkar değil mi? Acaba hani trigonometriden anlıyorsak eğer e, kosinüs nasıl oluyor? Yani kosinüs bir pi ne oluyor? iki pi ne oluyor? Yani bunlardan birisi bir, birisi eksi bir mi çıkıyor? Onu kontrol etmek lazım. Şimdi yatay eksen kosinüstü, düşey eksen sinüstü değil mi? Yani kosinüs sıfır ne oluyor? bir oluyor değil mi? Kosinüs sıfır artı bir oluyor. Kosinüs pi de eksi bir oluyor. Yani bu ne demek? N'ye yani pi'nin katsayısına tek sayı verdiğim zaman pi çıkıyor. E pi de eksi bir olmasına neden oluyor. Böylece bunlar birbirlerine ne yaptı? Eşit oldu mu? Bakın eksi birin üzerinde yani A N'deki tek sayı olursa eksi bir çıkıyordu. Kosinüsteki de n bir olursa kosinüs pi eksi bir çıktığı için aynı sayı çıktı. O zaman demek ki A şıkkı doğru oldu. Yani eşit dizi oldu. Değil mi? Şimdi e, B şıkkına bakalım. bir artı iki artı üç artı tık tık tık. Bu formül aslında hani ardışık sayıların toplam formülü. Ezbere bilen bunu ne yapar? Yapabilir. N çarpı n artı bir bölü iki nedir? Ardışık sayıların toplam formülüdür. Ama eğer bu toplam formülünü ezbere bilmiyorsan deneme yaparsın. İlk üçünün toplamı kaç? Denersin. Sonra n yerine üç yazarsın. Oradan mesela eşit mi değil mi bakarsın. Eşitse ha tamam dersin ki doğru, demek ki bunlar eşit çıkıyor. Bu şekilde bir şeyler yapabilirsin. N'ye kafana göre bir şey vereceksin. Mesela bir, iki, üçün toplamı gibi. Peki şimdi de e, sabit dizi ne demek? Buna bakalım. Sabit dizi, hani sabit fonksiyon vardı ya, bu onunla aynı. Yani bütün terimleri hep aynı sayı. Bir sayı çıkıyor.
Aynı sayı çıkıyor. Yani bu durumda n denilen şeyin olmaması lazım. Hani sabit fonksiyonda fx eşittir bir sayı çıkıyordu ya, x diye bir şey olmuyordu. Burada da ne olması lazım? N'nin kaybolması lazım. E bu da nasıl mümkün? Birbirlerine bunlar bölünürse mümkün değil mi? dört parantezine aldığım zaman P'nin iki olması durumunda n artı iki n artı iki götürür ve geriye ne kalır? dört kalır. Demek ki A N'nin bütün terimleri neymiş? E dörtmüş. O zaman P iki oluyor. A yüz yerine A altmış bir de olsa, A bin beş yüz de olsa yine dört. Çünkü sabit dizi ya. Bütün terimleri ne yapıyor? Aynı çıkıyor. Peki bunlardan hangisi sabit dizi değildir diyor. Şimdi e, A şıkkı üç diyor. Yani bu her türlü nedir? üç çıkacak. Şimdi bir de C'yi deneyelim. Mesela eksi bir üzeri bir şey diyor. Bu tek sayısı çift. Çift sayısı ne yapıyor? Artı çıkıyor. E, faktöriyeller daima çift çıktığına göre demek ki C'nin üstündeki çift olacak. O yüzden her türlü bu artı bir çıkacak. Ama Edirne şıkkındaki eksi bir üzeri n dediği için n tek sayısı eksi bir çıkar, çift sayısı artı bir çıkar. Şimdi bu ne diyor? Sabit dizisi. E o zaman ne demiştik? Sabit dizide n diye bir şey olmaz. N'lerin kaybolması lazım. O yüzden de n küpün kaybolması için m'ye iki vermek lazım, değil mi? K'ya da eksi bir vermek lazım ki n kaybolsun. O zaman geri kalanların sayılarını verince bu beş çıkıyor. E bundan da yirmi tane olduğuna göre yirmi çarpı beşten yüz olur. Dizilerde dört işlem denilen şey, yani ne kare ile ne kare toplanır, ne küple ne küp toplanır, değil mi? Ne ile de ne toplanır, sabit sayıyla da sabit sayı toplanır. Çok basit bir şey olduğu için onu geçiyorum. Şimdi buna bakalım. Mesela pozitiftir ne demek? Bunun matematikçesi ne? Yani büyüktür sıfır. Bunlar nasıl yapılıyor? Bunların köklerini buluyorum. Yani kritik noktalarını buluyorum. Bak üsttekinin kritik noktası dokuz. Yani onu sıfır yapan değer. Alttakinin de eksi iki. Kökler çok önemli. Bak köklere ne deniyor? Kritik nokta deniyor. Bunlar limitte de süreklilikte de kullanılan şeyler. O yüzden bilmeniz lazım. Şimdi tablo yapıyorum. Kökleri yerleştiriyorum. Şimdi kökler neydi? Eksi iki ile dokuzdu. Yani kritik noktalar. Şimdi mesela n'ye sıfır verirsem işareti ne çıkacak? sıfır eksi iki ile dokuz arasında bir sayıdır. sıfır verdiğim zaman dokuz bölü iki yani artı bir sayı çıktı. O zaman kökler arası artı köke denk gelince işaret değişiyor. Eksi olur. Adam bana pozitif olanları soruyordu. O zaman eksi iki ile dokuz arasındaki sayılar pozitif olacak. Ama ben n'ye eksi sayı veremiyordum, değil mi? Neden? Çünkü diziler birinci bölümden başlar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekize kadar gider. Yani dokuz da yok. Çünkü dokuz verince sıfır çıkıyor. O yüzden sıfır pozitif sayı değildir, değil mi? Hani Bülent Ersoy mesela erkek mi kadın mı? Bilinmiyor. E şimdi sıfır da pozitif mi negatif mi? Bilinmiyor. O yüzden de dokuz verirsen sonuç sıfırdır. Sıfır da pozitif değildir. Bu soruda ne yapacağız? Küçüktür sıfır diyor. Yani e, negatifleri soruyor. E, o zaman ne yapacağım? Yine bunun köklerini bulacağım. Yine tablo yapacağım. Yine aynı şeyler. Deminki soruyla aynı şeyler. En küçük terimi kaçtır diyor. Şimdi mesela bunun en küçük terimi kaçtır sorusunu bulmak aslında maksimum minimum problemleri var ya, türev anlayan var mı? Türevden bulunuyor. Şimdi bunların ikisini de anlatayım size. Belki türev anlayanlar vardır, belki bilmeyenler vardır. Bir ezber yolu var değil mi? E, tepe noktasını bulmanın bir formülü vardı. Eksi b bölü iki a değil mi? Bir de türevini alıp ne yapıyorduk? Sıfıra eşitliyorduk. Bu da yerel maksimum minimum değerini bulmamızı sağlıyordu. Şimdi biz burada ne yaptık? E, türevini aldık. Türev nasıl alınıyordu? iki aşağı iniyordu değil mi? Üstündekini bir eksiltiyorduk. yedi. Demek ki n'ye yedi verirsem ne yapmış oluyorum? Bunun yerel maksimum ya da minimum noktasını bulmuş oluyorum. yedinin karesi eksi on dört çarpı yedi artı kırk beş yaparsak da neyi bulmuş oluyoruz? En küçük değerini bulmuş oluyoruz. Anladık mı? E şimdi bu da maksimum değerini buluyor. Ne yapacağım? Yine türevle yapabilirim veya eksi b bölü iki a formülüyle yapabilirim. Hani deminkini türevle yaptık. Bunu da öyle yapalım. Size bıraktım onu, yaparsınız. Küçüktür sıfır iki oluyor mesela, değil mi? Kaç terimi ikiden küçüktür diyor. Onu da o şekilde yap. Şimdi bu soruya dikkat edelim. Bakın S N'nin ne olduğunu söylüyor. İlk n teriminin toplamı diyor. Şimdi S N ne demek? A bir artı A iki artı tık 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 A N'ye kadar olan terimlerin toplamı. S N eksi bir ne demek? A bir, A iki, A N eksi bire kadar olan terimlerin toplamı. E şimdi bunları bunlardan çıkarırsam e ne kalacak geriye? A bir, A iki, e A, A N'den bir öncekine A N eksi bir. O zaman A N eksi bir de götürecek, geriye bir tek A N kalıyor. E bu genel terimi değil mi? Aa, demek ki bunun genel terimi A N eşittir on dört eksi üç neymiş? E o zaman bana e, ne diyor mesela? Kaç terimi pozitiftir? bir verirsem on dört eksi üç, iki verirsem on dört eksi altı değil mi? E o zaman örüntüyü yakaladım mı? Bak ne yapıyor? on bir, sekiz, beş, iki. ikiden sonra negatife dönüşeceği için demek ki dört terimi bunun sadece pozitifmiş. Anlaşıldı mı? Var mı sorusu olan gençler? Peki. Şimdi burada ne diyor? Tam sayı değeri diyor. Burada da polinom bölmesi yapacağız. Nasıl bölüyoruz? N karede n kaç kere var? N kere var. Çarptık n kare ile n kare gitti. Sıfır kaldı. Eksi on n'de n kaç kere var? Eksi on kere var. İşaretini değiştirip topluyorum yani, unutma. Aa, geriye altı kaldı. Bunu hani tam sayılı kesir yazıyorduk yani. Bu n eksi on tam kısmıydı. altıyı da tekrar ne yapıyorduk? N'ye bölüyorduk. E buradan n eksi on bunun tam kısmı. altı bölü n bunun kesirli kısmı. Demek ki n'ye bir, iki, üç ve altı verirsek ne oluyor? Cevabı buluyoruz. dört tane yani. Gençler e, dizilere devam edeceğiz. Eğer bunu beğenirseniz altına yorum yazarsanız devamını çekeceğim. Sınava çok az kaldı. Ders çalışmaya devam edelim gençler. Sınavdan sonra inşallah buradaki benim rahatlığıma siz de kavuşacaksınız. Güzel bir üniversite kazanacaksınız ve böyle huzura ereceksiniz. Hepinize başarılar diyorum. Hepinizi çok seviyorum.